Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle birlikte çok acı bir tarif hazırlayacağız. Özellikle acı severlerin, jalapeno turşu sevenlerin kaçırmaması gereken bir tarif. Hemen tarife başlayalım. Öncelikle jalapeno biberlerimiz oldukça acı olduğu için mutlaka bir eldiven takarak işe başlamanızı tavsiye ederim. Yoksa acısından eliniz 2-3 gün boyunca yanabilir. Jalapeno biberlerimi tertemizce yıkadıktan sonra baş kısımlarını alıyorum ve çok ince olmayacak şekilde daire daire kesiyorum. İçerisindeki tohumları çıkartmamıza gerek yok. Zaten hazır olarak aldığımız turşularda da bu tarz jalapeno biber turşularında da tohumları gayet içerisinde. O yüzden hiçbir şekilde içiyle uğraşmamanızı tavsiye ederim. Çok ince olmadan, çok da kalın olmadan biberlerin tamamına yakınını doğradım. Bir tane 2 litreye yakın kavanozum var. Hemen onu doldurmaya başlıyorum. Dediğim gibi bu turşuyu kurarken mutlaka eldiven kullanın. Bir baş sarımsağı da temizledim. Biraz da küçülttüm. Ve jalapeno biberleri ekledikten sonra aralara sarımsak serpiştirerek kavanozları doldurmaya başlıyorum. Kavanozları mutlaka temizlediğinizden, steril olduğundan emin olun. Ara sıra bastırarak sıkı sıkıya turşumuzu dolduralım. Sallayarak ve bastırarak biberlerin her yere dolmasını sağlayalım. Eğer acı turşu seviyorsanız bu tarifi kaçırmayın. Kütür kütür, lezzeti, kıvamı oldukça yerinde muhteşem bir turşu oluyor. Eğer acıyı seviyorsanız suyunu da afiyetle içebileceğiniz harika bir turşu. Tam 4-5 gün içerisinde de yenmeye hazır hale geliyor. Toplamda 2 kilogram jalapeno biber kullandım. Bu şekilde bir tane 2 litreye yakın kavanozum, 2 tane birer litrelik, bir tane de yarım litrelik kavanozu doldurdum. Her bir 1 litrelik kavanoz için 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ilave edelim. Malzemeleri açıklama kısmına da 1 litrelik kavanoz için olacak şekilde yazacağım. Mutlaka kaya tuzu kullanın, yoksa turşunuzda erimeler meydana gelecektir. Her bir 1 litrelik kavanoz için de birer tatlı kaşığı toz şeker ilave edelim. Kavanozların büyüklüğüne göre şeker tuz miktarını ayarlıyorum. Şöyle 6-7 parça da limon tuzu ilave edeceğim. Her bir 1 litrelik kavanoz için 1 çay kaşığı dolusu olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer limon tuzu istemiyorsanız birkaç dilim aralara limon koyarak da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha uzun ömürlü oluyor diyebilirim. 1 çay bardağı dolusu üzüm sirkesini de 1 litrelik kavanozun içerisine aktarıyorum. Vermiş olduğum ölçüler 1 litrelik kavanoz içindir.
Yaparken bunlara dikkat edin. Küçük kavanozlar için miktarları yarıya indirebilirsiniz. Sirkeyi de ekledikten sonra hemen sıcak sıcak gördüğünüz gibi üzerinden buharlar çıkan kaynar suyumu kavanozların üzerine ilave ediyorum. Bu turşuyu sıcak suyla hazırlıyoruz. Daha önce hiç sıcak suyla turşu kurmadıysanız mutlaka deneyin. Asla yumuşamayan kütür kütür turşular elde ediyorsunuz. Mutlaka sıcak suyla bu turşuyu deneyin. Ayrıca kullanmış olduğum su da içme suyuydu. Turşu suyu içmeyi seviyorsanız gönül rahatlığıyla bu suyu da içebilirsiniz. Sıcak suyu doldurup kavanozu sıkıca kapattıktan sonra şöyle bir alt üst edelim. Şekerimiz, tuzumuz, sirkemiz her yere eşit bir şekilde dağılsın istiyoruz. Ters bir şekilde bir gece boyunca bekletebilirsiniz. Daha sonra ertesi gün güneş görmeyen serin bir ortamda düz konuma getirip saklayabilirsiniz. Şöyle 4-5 gün sonunda sizlere göstermek istiyorum. Artık 4. 5. günden sonra jalapone turşunuzu yemeye başlayabilirsiniz. Eğer kış için saklayacaksanız mutlaka yeni kapak kullanın. Eğer kısa sürede turşunuzu tüketecekseniz deforme olmayan kapaklarla bu turşuyu kurabilirsiniz. Ben açıkçası o şekilde yaptım. Vakumlanmıştı da hiçbir akma, taşma gibi sıkıntı da yaşamadım. 4 günde olgunlaşan jalapone turşumuz artık hazır. Dışarıdan almayın, kendiniz yapın derim. Tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.